Anamın hiç sevgililer günü olmadı. Baboya sorsay böyle bir günün varlığından bile habersizdi. Evlilik yıl dönümü deseniz onu da kutlamayı sevmezdi. Hem o sevgisini asla belli etmez, içinden severdi. Anne güzel bir yemek yaptığında hanım elleriye sağlık dahi demez ya da diyemezdi. Bazen münakaşa eder, birkaç gün küstürüp sonra barışırlardı. Bazen de çekiş döküş eder. Babo annenin saçlarını yolar, anne de babonun sakalına küfür eder. Babo da anneyi zımzırıklar, darp ederdi. O zamanlar ne kadını koruma adlı dört bin üç yüz yirmi sayılı yasa vardı, ne de kadın sığınma evleri. Anne rapor almak için adli tıbbın mahkeme kapısının yolunu bilmezdi. Tek bildiği kapı ve sığınma evi vardı, o da babasının eviydi. Bohçasını çıkın eder, bizlere sarılıp ağlar, evin en küçüğü kardeşimiz Muhammed'i yanına alıp çekip giderdi. Baba anne gidince üzüntüsünden ve pişmanlığından sabaha kadar uyumaz ağlardı. Niye ağlıysan babo dediğimizde, küçük kardeşiz Muhammed'i çok özledim derdi ama gene de erkekliğe pok sürmez, inat eder, hiç geri adım atmaz. Bu durumdan en çok bizler zararlı çıkardık. Bıçak kemiğe dayanırdı. Aç, açıkta kalırdık. Neredeyse bitlenirdik. Her gün çay, pendir, ekmek yiye yiye usanırdık. Herkesin inadını kıracak bir merci vardı elbet. Saksıyı çalıştırıp gider baboyu babosuna, yani dedoya şikayet ederdik. Dedo duruma el koyar, önce baboyu bir güzel azarlar, sonra gider dünüründen oğlu adına özür dilerdi. Annenin babosu da fazla uzun etmezdi. Erkek bu. Deyim yerindeyse hem döver hem de severdi. Sen merak etme hacı efendi. Ben kızımdan konuşur, onu ikna eder. Yarın kendi ellerimden evine getiririm derdi. Ertesi günü anne eve gelirdi. O gün evde yemek pişmezdi.
Babo da kebap ve kadayıf söylerdi. Midelerimiz bayram ederdi. Hep birlikte sofraya otururduk. Evin en küçüğü kardeşimiz Mehmet, "Babu, kebap ve kadayıf yemek için sen arada anneyi dökmeye devam et," der diye de şaka yapardı. Hepimiz gülerdik. Anne de gülerdi. Ama bir tek, bir tek babo gülmezdi. Mahcup ve ezik bir şekilde başını yere eğerdi. Bu durum barıştıklarının ve babonun özür dilediğinin bir göstergesiydi. Anne bu başını öne eğmeyi ve yemek ziyafetini bir özür olarak kabul ederdi. Fazla uzun etmez, kebabı pay ederdi. Babonun sahanına bolca koyardı. Yani babonunki erkek hissesi olurdu. Sözün özü annenin hiç sevgililer günü olmadı. Ama dergah hakkı için babo anneyi, anne de baboyu çok severdi. Onların sevgileri gönüllerindeydi. Gönüllerindeydi. Gönüllerindeydi.